O soruların bazılarını not aldık. Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Yönetim Kurulu üyesi Sühran Aras konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Osman Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar pek çok konut kampanyası yapıldı ama bunun özellikle yapıldıktan hemen sonra faiz kampanyaları ile birlikte ev fiyatlarını da arttırdığını gördük. Şu 2 gündür, 3 gündür böyle bir tablo var mı? Yoksa bugün açıklanan bir ayrıntıyla arzın da teşvik edildiği biraz daha konuşuluyor. Dolayısıyla fiyatlar sabit mi? Bununla başlayalım isterseniz, çok sayıda soru var sonra.
Evet haklısınız. Özellikle bugün kısmi de olsa bir fiyat artışı gördük emlak portallarında. Fakat dar gelirler için açıklanan konut projesinde bu çok daha spesifik olarak görülmüştü. Çünkü özellikle Maliye Bakanlığı bu kampanyada Maliye Bakanlığı'nın da açıkladığı gibi emlak portallarını çok sıkı takibe alacaklarını ve bununla ilgili bir komisyon kuracaklarını, takip komisyonu kuracaklarını da söylediler. Dar gelirli için hazırlanan konut projelerine göre orta gelirli vatandaşlarımız için hazırlanacak çıkan sosyal konut projesinde çok daha az bir yükseliş gördük. Ama evet, kısmi bir yükseliş var.
Telefonum elimde, izleyicimiz için söylüyorum. Lütfen saygısızlık olarak algılamayın. Sizin sorularınıza bakıyorum ve sorulara hemen geçiyorum. Kendi evini yapanlar için uygulanan konut tamamlama kredileri de bu kapsamda yer alıyor mu der Serdar Bey.
Evet. Hayır, kapsam dışındalar. Çünkü emlak konutun ve bu kapsamda belirlenen müteahhitlik firmalarının ancak projeleri, ilk el projeleri bu kapsam altında olacak.
Eşlerden biri son bir yılda ev sattıysa diğer eş kampanyadan yararlanabilir mi?
Yararlanamayacak maalesef. Eşler çünkü şey altında, çocuklar için sıkıntı yok ama karı koca için birisinin bile bir evi olsa veya eşlerden bir tanesi ev satsa bu kampanyadan faydalanamayacaklar maalesef.
Malum bölgelere ayrıldı işte İstanbul, diğer büyük şehirler ve diğer şehirler olarak. Bir izleyicimiz bununla ilgili bir mesaj atmış. Antalya'da ikamet ediyorum, İstanbul'daki evimi satıp Antalya'dan ev alabilir miyim bu kampanyayla diyor.
Evet alabilir çünkü aynı şehir içerisinde geçerli. İstanbul'daki bir konutunu satıp, ama şöyle bir şart daha var. Antalya'da en az bir yıl ikamet etmesi gerekiyor. Sadece konut satmak geçerli değil. Bir yılda ikamet etmesi gerekiyor konut alacağı il içerisinde.
Şimdi sıfır daire ile ilgili çok sayıda soru var. O soruları bir kez sıfır daire kavramını tam olarak nedir bunu biraz açalım diye soru soruluyor. Mesela bir izleyicimiz demiş ki daire illa müteahhite mi ait olmalı yoksa toprak sahibi de sıfır daireye giriyor mu? Bina 2-3 yaşındadır ama daire hiç satış görmemiştir. Müteahhit veya toprak sahibinde yine sıfır daire <laughs> salınır mı? 3 yıl önce bitmiş ama içinde kimse oturmamış apartmanın yarısı boş. Bu daire sıfır sayılır mı gibi pek çok soru var.
Tabii bunlar sıfır sayılmayacak çünkü bu konut projeleri ağırlıklı olarak planlandı ve dediğim gibi emlak konutun yaptığı projeler ve bu proje kapsamında alınan müteahhitlik firmalarının projeleri için geçerli.
Kampanyanın bir bitiş süresi var mıdır?
Şu an için yok. 16 Ocak'ta başladı ama bir bitiş süresi konmadı.
Hemen bir soru daha, en çok merak edilen konulardan biri bu. Mahalle arası müstakil apartman sıfır dairelerde bu kampanyada geçerli mi? Yani herkesin evi burada geçerli mi yoksa ilgili konut projelerini yapan firmalarınkiler mi geçerli olacak sadece?
Açıklamalardan ilgili konut projeleriyle geçerli olacağını anlıyoruz.
Bir soru daha hemen. İlk etapta 100 bin konuttan bahsedildi deniliyor. İstanbul için ilk etapta kaç bin konut öngörülüyor örneğin?
Evet. 100 bin konutun %25'i İstanbul için geçerli olacak. Bu açıklandı.
Birkaç kafa karışıklığı da var. Mesela bir izleyicimiz demiş ki birkaç müteahhitle görüştüm. 1 milyon olan daire için müteahhit en fazla 300-350 bin lira kredi çekilebileceğini söylüyor. Bu sorunu nasıl çözeceğiz diye. Burada bir yanlış anlaşılma var galiba, değil mi?
Evet, burada bir yanlış anlaşılma var. Çünkü dün bakanlarımızın da açıkladığı gibi İstanbul için kredi çekme oranı 5 milyon TL. Açıklamalar 1 milyon TL üzerinden kullanılacak kredi oranları ve ödenecek taksitler açıklandı. Sanırım o kafa karışıklığı yaratmış. İstanbul birinci bölge olarak seçildi ve kredi tutarı maksimum 5 milyon. İkinci bölgelerimiz var. 8 ilimiz burada geçerli. İstanbul dışındaki Ankara, İzmir, Bursa, Mersin gibi illerimiz, Muğla gibi. Orada da kullanacakları kredi limiti 3 milyon TL. Diğer illerimizde ise kredi limitlerimiz 2 milyon TL ile sınırlı.
Konut satışlarının en büyük problemlerinden birisi, daha sonra bir dolandırıcılık yöntemi olarak da ortaya çıkan ve bizim çok sayıda haber yaptığımız bir konuyla ilgili bir soru gelmiş. 2 milyonluk ev bulduğumuzda satış yapan daire bedelini 400 bin lira olarak göstermek isterse ne olacak diyor.
Bu esasında pratikte 400, yani rayiç üzerinden satışı gerçekleştirebiliyorlar belediye rayici üzerinden ama biz bunu kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Satış bedeli neyse tapuda gösterilen satış bedeli de aynı olmalı. Yani 2 milyona aldıysa bir daireyi 2 milyon satış bedeliyle göstermesi gerekiyor.
Geçici müteahhitlik belgesi...
Çünkü bu konuda şu an Maliye Bakanlığı çok ciddi takip de yapıyor.
Teşekkür ediyorum. Geçici müteahhitlik belgesiyle kendi evini yapanlar müteahhitler için verilen destekten faydalanabilir mi?
Yine baştaki cevaba geleceğim. Şu an açıklanan faydalanabilecek projeler sadece belirlenen firmalara ait projeler ve Emlak Konut'un yaptığı projeler.
Hemen bir izleyicimiz, siz az önce bir yıl ikamet şartı aramıştınız Antalya'daki konutla ilgili, Antalya'daki yurttaşımızla ilgili.
Evet, evet.
İzmir'den bir yurttaşımız yazmış. İzmir'e yeni atamam çıktı, ben İzmir'den ev alabilecek miyim diye. Bir memur öyle zannediyorum.
Maalesef alamayacak, maalesef alamayacak. Çünkü en az bir yıl ikamet etmesi gerekiyor gayrimenkul alacak şehirde.
Emekli olanlar yan geliri varsa başvuru yapabilirler mi? Minimum gelir şartı nedir?
Burada şöyle, İstanbul için yine bölgelere ayrılmış vaziyette. Gelir sınırlamasında İstanbul için aylık geliri, hane geliri bu arada kişiye ait değil, bütün hanenin toplamının 80.000 TL. İkinci bölgedeki illerimiz için 65.000 TL, üçüncü bölgedeki illerimiz içinse 45.000 TL olarak azami aylık kazançları belirlendi. Maksimum 80.000 TL geliri olan aileler bu kampanyadan faydalanabilecekler ama gelirlerinin %40'ı kadar kredi kullanabilecekler.
Serbest meslek erbaplarının geliri neye göre belirlenecek? Ödediği sigorta primine ya da yıllık gelir vergisine göre mi diye bir izleyicimiz sormuş.
Çok güzel bir soru. Büyük ihtimalle yıllık gelir vergisine göre olacaktır.
Pek çok soru var. Biz bu belirlenen firmaları nasıl öğreneceğiz? Hangi müteahhit firmalar üzerinden, nereden bileceğiz? Bu konuyu nasıl kavrayacağız şeklinde bir soru var.
Şöyle, Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı'nın web sayfasından takip edebilirler. Çünkü konuyla ilgili bütün detaylı açıklamalar bu web sayfasında yayınlanmış vaziyette.
Eş durumu ve aile üzerindeki evlerle ilgili çok sayıda geliyor ama bunu bir izleyicimizin Serhan Bey'in sorusu üzerinden yanıtlayalım isterseniz. Mevcuttaki evimiz %50 hisseli. Hissemi devredip yararlanabilir miyim? Üzerimde bir başka konut yok diyor izleyicimiz.
Şöyle, en az bir yıl içerisinde satış yapmamış olması gerekiyor. Yani aynı ilde bir yıl ikamet edecek ve satışlarını da evlerini bir yıl öncesinde satmış olmaları gerekiyor. Yani şu an bir satış gerçekleştirseler bu kampanyadan
Peki son birkaç soru daha almaya çalışacağım ama çok sayıda soru var. İzleyicilerimize de geçecek. Çoğu müteahhit fazla bununla ilgili memurlar için de birinci ve ikinci bölgede ikamet zorunluluğu olacak mı yoksa bu kalkar mı diye bir sorumuz var. Son soru bu olsun.
Tabii ki birinci ve ikinci bölgede onlar için de geçerli olacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katkı için. Çok sayıda soru var ama tabii ki süremiz sınırlı ama bunu burada sınırlı tutmayacağız.